Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle Minecraft oynuyorum. Ama kardeşim de ev odasında köpeklerini dövüyor nedense. Şimdi arkadaşlar sizinle şimdi siz diyeceksiniz niye o kadar büyük bir ev var, senin niye elmas setin var falan diyeceksiniz de kasıldık. Yani şimdi bir madeni şey yaptık arkadaşlar kardeşimle. Kardeşim 4-5 kez öldü. Ben bir iki kez falan öldüm. Elmas demir setim ve kalkanım olduğu için. Köpek. Kardeşim anlamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz hemen videomuza geçelim. Başlayalım. Yeni skinim nasıl olmuş? Videonun devamı için like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, size evimi göstereceğim arkadaşlar. Hemen dışarı çıkalım.
Sakın vurma.
Arkadaşlar ev şöyle bir şey. Evet arkadaşlar, ev şöyleydi. Evi ben yaptım yani. Zemini falan kardeşim yaptı. Kalanlarını da ben yaptım arkadaşlar. Duvar falan üst katları ben yaptım. Camları da. Bunları ben yaptım. Benim köpeğim mi? Lan niye burada bekledin? Gel içeri oğlum. Gelmiyor arkadaşlar. Geç şu içeri, döveceğim seni. Sesini kısmar yani. Şu yatakta durun birlikte. Babamızın bir işi varmış. Onu yapmalıyız. Geliyor.
Yavrum çıkarma.
Çink. Geliyorum işte üstüm.
Yusuf gelme buraya. Yusuf sakın vurma. Şimdi kılıçla vurma.
Yavrum istiyorsun. Öldür.
Sadır oğlum.
Lan seni yanlışlıkla seni 1 ve 1 ve 3.
Yusuf köpeğime mi vuruyorsun?
Yanlışlıkla. Gel oraya.
Köpeğimi niye götürüyorsun?
Sana ok atarım. Çekil. Beni bırak.
Çekil. Karışma bana. Ben kalkan yapıp getireceğim ya.
Ama ben ne yapacağım?
Arkadaşlar ben kalkanımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar videomuza geldik. Şimdi kalkanımı yapıp geldim. Köpekler bana zarar vermesin diye. Bir yağmur. Arkadaşlar yağmurun yağmasını seviyorsunuz. Ben sevmiyorum. Minecraft'ı hiç sevmiyorum. Dışarı çıkacaktım da ondan.
Gene beni. Sen ne yapıyor?
Bir şey yapmadım.
Bizi öldürme. Bizi sen odana kaç.
Bir öldürsünler.
Tamam.
Öldürür.
Sen mallık gibi karışma sen.
Bunlar.
Hadi yüzünü bakın. Sakın. Bakmasana. Burada kafan gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi sizinle ne yapalım? Köyleri gezelim arkadaşlar.
Hadi gelin.
Arkadaşlar bizim eve pencere lazımmış. Bunu öğrendim lan. Ev çok kötü gözüküyor böyle bakınca. Hemen pencere alıp geliyorum. Ya burada da bir sürü sandık var.
Hı.
Neyse.
Neyse hadi. Ondan sonra.
Sende şey var mı Meryem?
Ne?
Cam.
Bir bak varsa var. Bir bak.
Bakıyorum zaten. Bir tane sandık kaldı. Yapmış arkadaşlar.
Aa, bir hile buldum. Bak. Köpeğiniz varsa gelmiyorsa eğilip onu götürebilirsiniz. Bak ben götürüyorum.
Ben de biliyorum önemli tabii ki.
Tamam.
Hah, varmış arkadaşlar.
Sen benim kanalımda ne yapıyorsun?
Senin sandık değil bir kendi sandığında.
Ya bir şey.
Sende yok.
Ne?
Sende camlar yok. Ne yapayım ben de? Elmas bildi.
Ne dedin sen?
Elmas balta dedim. Elmas eşyaları da kullanmak yasak.
Sakın benim köpeğime karışma benim.
Hemen karışmaya gidiyorum arkadaşlar.
Oh. Ben köpek isteyeceğim şöyle. <clears throat> Hadi ben şunu alayım. Küçük. Çok tatlısın.
Of.
Hızlı koydum ya. Neyse.
Gel benim. Gel. Vur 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 canım benim. Saldır köpeği. Aa.
Oh, evim biraz daha camlı oldu tamam.
Aferin. Gel köpek. Ne yapıyor?
Cam ekliyorum eve.
Saldır oğlum. Bir saldır canım.
Benim sessiz ol.
Ha. Burada benim oğlum.
Arkadaşlar bu köpeğin kuyruğu takılı değil kendisine. Arı çıkıyor.
Köpeği kurut. Ay tavuğu kurut dedi. Ha gel benim oğlum.
Şimdi arkadaşlar. O zaman kaç lan? Tövbe. Estağfurullah.
Köpeği yanlış koyacağım.
Creeper sesi geldi bana.
Ne yaptın sen?
Creeper sesi geldi bana.
Gel bakayım buraya. Ay pardon. Gel. Otur bakayım. Heh. Şimdi uyudum. Fırçalar bırakıp gel.
Ha. Arkadaşlar oradaki güç 2 okunu görünce
O creeper sesi nereden çıktı?
ben bile bilmiyorum.
Oo Yusuf bu ne?
Çık Meryem. Bana ben sana izinsiz gir dedim mi? Meryem ben senin odana gir.
Sen hile yapıyorsun değil mi? Hileci sensin işte. En yüksek senin oluyorsun.
Çık. Çık odana.
Hileci Yusuf, hileci Yusuf.
Git uyu hadi.
Yatırmıyor. Yusuf. Sende şey soracağım. Sende su kovası var mı?
Var.
Versene bir. O da örümcek var.
Tamam ben onu öldürüp geliyorum.
Öldür bakayım. Hadi gel birkaç oğlum. Hadi koş benim oğlum. Kim?
Arkadaşlar ben de sıraya kadar örümceği öldürüp geliyorum. Kim?
Araba. Araba. Kim araba sana?
Evet.
Öldürdü mü koçum?
Hayır sus.
Öldür bak.
Yerinde durabilirse.
<laughs>
Nerede?
Öldü. Eşyalar oldu.
Şurası atlayacağım.
Sen
Meryem sana bir şey diyeceğim ama onu yemek zorundasın.
Ne?
Söz ver yiyeceğini.
Ne?
Sen söz ver.
Ama bana elmas vereceksin.
Tamam bir tane vereceğim.
Ne iki tane? İki.
Tamam. Ye şunu.
Bakayım. Vurma.
Ye. Gözümün önünde.
Dur. Şu köpeği yapayım. Vurma dedim.
Hadi.
Nerede o?
Bekle, yeme şimdi. Hava durumunu arayacağım.
Bak.
Dur. Ye.
Geride. Dur lan şerefsiz.
Kalkan çektim. Çık git.
Sen git artık.
Bak. Zerrin bile kurtarmaz seni.
Gel gel vur vur. Vur.
Yok ya. Gerek yok.
<coughs> Oyun dursun.
Ne?
Dur.
Bu.
Gel lan. Köpek. İyi köpek değilsen sen.
Hayır, sakın bana vurma. Vurma, vurma.
Sadece bir canım vardı. Değil mi?
İki okumla bir vururum adam ölür. Sana ne dedim ben?
Vurdu sadece.
Lan sana ne dedim ben?
Dur.
Lan ok bana sekti.
<laughs>
Arkadaşlar gördünüz mü okun bana sektiğini? Gelsene yine yapalım.
Hayır dur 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 daha sıkma.
İyi mi? Bekle. Dibine gelmem lazım.
Sen malsın vallahi billahi.
Ben nasıl öldüm?
Ben neden bileyim kanka güçlü değil mi?
Tamam, okey. Bekle. Yanına geleceğim. Arkadaşlar 3 deyince vuruyoruz. 3, 2, 1.
Bir, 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 bir.
Lan niye işlemedi?
Zaten Yusuf bana elmas verecektin.
Yok, kim demiş ki?
Şu köpeği vallahi öldüreceğim.
Şaka yaptım, şaka.
Bir, verecek misin iki tane?
Tamam sen odamdan çık izinsiz.
Hayır.
Tamam senin odana girer.
Değil ya. Sanki ben elmasımı alayım bir kere ölür köpeği. Şaka var hadi.
Al bir tane veririm ben.
Niye iki tane demiştin?
Hayır sen kendin iki tane dedin.
İyi tamam ver lan.
Geç.
Kardeşim.
Koş git.
Ver lan yapıyor.
Küfür et.
Bak köpeği öldüreceğim bak. Öyle bak dur. Verir misin vermiyorsun? He Ali. Ver lan.
<laughs> Sen de mantarına bak.
Ver. Yok bu.
Nasıl yok mantar? Var mı?
Al.
Parmağını kaldır orada. Sen.
Hak etti misin dayı? <laughs> Nasıl oraya çıktı çocuk? Sen daha vur. Vur vur vur.
Ben nasıl ölüyorum onu anlamadım.
Vur vurma.
Okumu ver. Okumu ver. İşkence çektiririm.
Çektin lan. Ya benim yayım yok ki. Öldüm öldüm.
Ok ok.
Okum gelmez.
Köpeklere işkence.
Yürü git Allah'ını seviyorsan. Yürü git. Yürü ben seni
Gelin köpekler. Ne yapıyorsunuz?
saldırırsan ben seni köpeğini saldırırım.
Birisi öldü bile. Dashing. Dashing. Maymundalıcı. Maymundalıcı.
Vallahi öldüreceğim onu. Dayanmıyorum. Niye köpeğimi öldürdün?
Öldürmedim, sen gelip benimkimi öldürdün.
Bir tane
Benim ikisi de benim için önemliydi.
bir kişiyi de öldürmezsen mi? Bana mısın lan? Öl lan köpek.
Öldü.
Köpeğin de öldü.
Oha, cesetlere bak.
Köpeğin de öldü ki. Git bak istersen. Mallık yapma Yusuf.
Sana yay verip gel okçuluk yapalım mı?
Benim yayım yok ki benim.
Gel sana vereyim.
Haberleş.
Al. Sana ok da vereyim. VS var mısın? Al okları gel. Gel.
Bende az ok var ki.
Bende de 28 tane var. Tamam arkadaşlar. Bir...
Mesela bir şey diyeceğim.
Hadi saat gitti. Hadi hadi. Çabuk ol.
Oha dur.
Şuna bak.
Arkadaşlar şimdi kardeşimle vs yapacağız. Gel.
O benim canım az.
Bekle. Dur. Dur atma.
Ha, tamam. Tamam.
Yağmuru başlat. Yağmuru kapat.
Okuma alabilir miyim?
Gelmedi ki zaten.
Geldim bu. Bana geliyor.
Sekiyor benden sekiyor sana geliyor. Kalkan olduğu için. Gel şimdi dur. Dur başlamadı. Gel.
Yukarı ok açıp kime gelsin?
Gel vs gel. Şimdi başlasın. Meryem.
Oha oka bak ne?
Geldi.
Orası benim kankam nerede?
Vuramazsın. İlk ben öldürdüm.
Oynamıyor, hile oluyor bu.
Hile olmuyor. Tamam. Bana vur, ben öldüm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki kardeşimle Minecraft videosunda görüşürüz. Bay bay.